Merhaba sevgili tarot severler, kanalıma hoş geldiniz ve şimdi sizler için hazırlamış olduğum sıradaki aklımdaki kişi açılımının, açılımının akışını almaya çalışacağız. E, bu hafta sorumuz şöyle: aklımdaki kişi beni seviyor mu? Neden sessiz? Onu beklemeli miyim? Ve sizler için ben tabii ki niyetimi yapmıştım açılımı hazırlıyorken ama bir kez daha burada hep beraber siz de kendi alanınızda aklınızdaki kişiye e, odaklanıp soruyu sorabilirsiniz, niyetlerinizi ortaya koyabilirsiniz. Ve bir kez daha şimdi ve burada zaman kesitinde bu videoyu izleyen herkes için e, niyet ederek ve tabii ki daha sonra e, bu videoyu izleyecek olanlar için de niyet ederek e, soruyorum. Aklımdaki kişi beni seviyor mu? Neden sessiz? Onu beklemeli miyim? Ee, kısaca hatırlatmamı yapmak istiyorum. Okumalarımız genel ve kolektiftir. Birebir senaryolarımız ile örtüşme zorunluluğu yoktur. Uyan kısımlar olabilir, uymayan kısımlar da olabilir. Bu ne iyidir ne de kötüdür. Sadece hatırlıyoruz ki okumalarımız genel ve kolektiftir. Eğer bireysel okuma almak istiyorsanız kendiniz için özel, yani kendinize özel, Instagram üzerinden Tarot Mut hesabına mesaj atabilirsiniz. Size dönüş yapılacaktır. Ve şimdi başlıyoruz. Aklımdaki kişi beni seviyor mu? Neden sessiz? Onu beklemeli miyim? Anlamaya başlayalım. Aklımızdaki kişi şu anda oldukça kendi ortamında, kalabalık bir ortamda, belki de belki de gönüllü ya da gönülsüz bir takım sosyalleşmelerin içinde. Bir saniye lütfen. Lydia. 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 Canım, işimizi bitirelim mi bir tane? Teşekkür ederim. Şşş. Çok pardon lütfen. Lydia da açılıma, akışa katılmak istedi ama belki dikkatiniz dağılır diye ondan da rica ettim biraz sessiz olmasını. Dilerim dayanır açılımın sonuna kadar. Ne diyorduk? Gönüllü ya da gönülsüz bir sevdiğimiz insan, aklımızdaki kişi şu anda bir e, sosyal ortamın içerisinde. Fakat <clears throat> devamına da baktığımız zaman aslında biz aklımızdaki kişinin kalbindeyiz ama aklımızdaki kişinin kalbi de sıkışmış, sıkışmış bir yerde. Üçüncü bir kişi olabileceğini söyleyebilirim. Öyle bir olasılık var. Hatta bu bir eş olabilir ya da şöyle söylemek istiyorum.
Aklımızdaki kişi bir boşanmanın ya arifesinde ya da o işlemin içinde, ama bu durum buraya kadar henüz bir sonuca doğru e, gidip gitmediğinin e, kesin bilgisi bize verilmiyor. Şimdi e, buraya kadar diğer sorumuza e, cevap alacak olursak neden sessiz diye. Çünkü e, aklımızdaki kişi e, bir yerde bir noktada sıkışmış kalmış ve bir çıkış yolu aramakta. E, zararı ona en yakınındakinin verdiği e, gerçeğiyle yüzleşmekte e, ve e, buraya kadar da onu bekleyelim mi beklemeyelim mi e, sorumuza herhangi bir şekilde net bir e, yanıtımız yok. E, bazı şeyleri yoluna koymaya başaracak aklımızdaki kişi, fakat bu e, bazı şeylerin yoluna girmesine fiziken daha e, belli bir süre zamana e, ihtiyaç duyulmakta. Bir şeyler yoluna girmeye e, başlamış. Bizim bizimle belki de belki de e, çok da hoş bir şekilde e, yollarını ayırmamış ama e, bunun da düzeltmenin bir yolunu e, bulmaya çalışıyor. Daha doğrusu bunu kendi içinde e, düzeltmiş. Sadece bunu fiziken bize aktarması ya da kendisini bize izah etmesi dediğim gibi biraz fiziken bir zaman e, alacaktır. E, dolayısıyla aklınızdaki kişi, e, şöyle söylemek istiyorum, teyit bilgi duygusu var mı? Evet var. Sevgisi kalbinde canlı durmakta. Sıkışmış bir yerde, sıkışmış bir durumda bir yerlerde kalmış ve çıkış yolu aramakta. Kendi içinde bizimle olan durumunu düzeltmiş ve bunu bize yansıtmak istiyor. Ama bunun için dediğim gibi zaman gerekli. Ee, şöyle e, aklımızdaki kişi kendi korkularını da e, kendi korkularını da ya da endişelerini de e, gözden geçirmekte. Bir de e, kim tarafından ne kadar zarara uğratıldığına dair e, bir zarar tespiti yapma durumunda da bulunmakta şu anda. Ama bu e, bize karşı olan duygularını etkiliyor mu? Hayır, etkilemiyor. Belki de bize karşı olan duyguları biraz daha yoğunlaşacak, biraz daha işte çoğalacak. Belki de kendi sınırlarını, belki de e, duygu, e, kendisi duygularına koymuş olduğu e, sınırları kaldıracak ve duygularına sınırsızlığı deneyimleyecek. E, toparlayabilirsem böyle. Yine e, yani Lidya ile devam edeceğiz. Sevgili tarot severler, akışı bölmek istemiyorum.
Devam ediyoruz. Üçüncü bir kişinin varlığı e, hatta e, yani iki kere teyit olundu ve hatta üç kere teyit olundu. Aklımızdaki kişi belki de e, bugüne kadar göz ardı ettiği ya da önemsemediği bazı konular e, önüne geliyor. Burada üçüncü kişi dedim ama burada geçmişinden getirdiği belki de dördüncü bir kişi bile olabilir. Yani aklımızdaki kişi aslında geçmişini bir şekilde temizlemeden, arındırmadan, bir şeyleri olması gerektiği yerde bırakmadan yoluna devam ettiği için ve geçmişte bırakması gereken kişi ya da kişilerle hala temas halinde olduğu için bu zorlukları yaşamakta ve kendi zorluklarını da bir şekilde bize yansıtmakta. Ee, neden sessiz dedik? İşte bunlarla uğraştığı için sessiz. <clears throat> Bunların içerisinden nasıl çıkacağını şu anda e, bilemediği için e, sessiz. Ama onu beklemeli miyiz diye biz ayrı bir soru soracağız. E, öylesi daha sağlıklı e, olur. E, devam ediyoruz. E, aklımızdaki kişi kendisi yaratmış olduğu bazı karmik durumları temizlemek zorunda ve şu anda da e, kaçınılmaz bir şekilde kendisi ile alakalı bir sürecin içerisinden geçiyor. Bu bizimle çok alakalı mı? Hayır, bizimle alakalı e, değil. Biz burada, biz burada sadece şunu biliyoruz ki eğer tabii ki ona inanmaya devam edecek olursak biz onun kalbindeyiz, onun bir takım süreçleri var. O süreçlerini halletsin, halletmeden bizim yanımıza gelecek olursa bunları da peşinden bizim alanımıza taşıyabilir. O yüzden de evet, duygusunun sınırını kaldırsın. O <laughs> Lidya çok büyük bir ilhamla katılıyor sizlere. Yani akışınıza. Bir kez daha bölmüş olduk. Lütfen kusura bakmayın. Ne dedik? En son dedik ki e, bu onunla alakalı, bizimle bir alakası yoktur. Kendi alanında daha önceden halletmesi gerekenleri e, halletmeden gelecek olursa bütün bu hikayeyi bizim alanımıza da taşıyabileceğinden dolayı şu anda biz biraz daha geride ve daha serin duralım. Bizimle ilgili kendi durumu, kendi içinde durumu zaten kendi içinde e, düzeltmiş. Bunu bize yansıtması sadece an ve pardon zaman e, meselesi.
Sessizliğinin sebebini de anladık çünkü bütün bunlarla e, uğraşmakta ve bir çıkış yolu aramakta. Bazıları için, e, bazıları için e, resmi boşanma da söz konusu olabilir, gündemde olabilir. Fakat henüz tamamlanmamış bir e, boşanma aşaması olduğunu söyleyebilirim. Aklımızdaki kişi e, sev, e, karmik olarak karmik olarak geçmesi gereken dersleri tamamlamadan, bitirmeden, yine tekrar ediyorum, bu kendisiyle alakalı, bize gelen yol ona açılmayacak. Çünkü o şekilde bizim de alanımızı bir şekilde buna katmış olacak. Sistem de buna izin vermiyor. O yüzden şu sıralar bırakalım sessiz kalsın kendi alanında, e, neyi düzeltmesi gerekiyorsa bunları düzeltsin. Çünkü eğer bunları düzeltmeden yine de bir şekilde bize doğru yolu açılacak olursa çok kısa bir zamanda biz yine bir tıkanma noktasına doğru yol alacağız e, aklımızdaki kişiyle. Ve şimdi e, bu açılıma göre şunu soralım e, bir diğer destemize. E, beklemeli miyiz? Bu koşullar altında aklımızdaki kişiyi beklemeli miyim? Aslında az önce açılımın içinde e, akıştan sorunun cevabı gelmişti ve size şöyle denilmişti. Şimdi yeniden tekrar ediyorum. E, eğer güveniyorsanız, onun duygularına güveniyorsanız az sessiz kalın ve bu da arka planda tabii ki bekleyebilirsiniz e, cevabı. E, şöyle ki biraz zaman tanıyın. Hem aklımızdaki kişiye zaman tanıyalım hem de aslında biraz da kendimize zaman tanıyalım. Bazı şeylerin gelişmesi, gelişimi için ve e, iyileşerek bizim hayatımıza gelebilmesi için o zamana, e, fiziken o zamana ihtiyacımız var. Ani kararlardan kaçınalım. Onu beklemeli miyim, beklememeli miyim? E, bu soruya eğer biz ani bir karar alıp ani hareket edecek olursak, e, uzun vadede kendimiz için iyi bir şey yapmadığını fark, yapmadığımızı fark edeceğiz. O yüzden de bence e, biraz sakin kalalım e, ve biraz izleyen tarafta kalalım. Ani e, kararlar almayalım e, ve her zaman karşılıklı konuşma taraftarı olalım. E, ve şöyle kendimiz önce kendimize dürüst olmalıyız ama aynı zamanda bunu yaptığımız için karşı taraftan da sadece ve sadece e, tek talebimiz dürüstlük olmalı. E, <clears throat> Kendimizi biraz duygusal yanmada hissettiğimiz için bu onu beklemeli miyim sorusuna bir an önce bu işi kendi içimde bitirmek istiyorum diyenlerimiz de olabilir aramızda. Ama duygusal yanmada her ne olursa olsun buradan çıkabilmemiz için burada da bir takım fırsatlar bize veriliyor. O yüzden de en başta söylendiği gibi sistemin bizim biraz sabretmemizi ve zaman tanımamızı istiyor ve bu zamanı biz kendimiz için de tanımalıyız. Bakın, onun duygularına inanıyorsanız, güveniyorsanız demiştik ve burada karşılıklı birbirinizin arasındaki e, duygu akışına ve duygusal paylaşıma, duyguların karşılıklılığına gerçekten inanıyorsanız ve güveniyorsanız e, bu e, bu zamanı ona tanıyacağınızı e, ve e, biraz daha geride kalıp sessizce izleyeceğinizin göstergesi burada duruyor. Demek ki kendinize zarar verecek bu aceleci ve ani davranışlara girmeyeceksiniz. Şimdi dönüyoruz diğer işte destelerimizle sorumuzun sorumuzun yine böyle içeriğini incelemeye. Aklımızdaki kişi bizi seviyor mu? Neden sessiz? Aklımızdaki kişinin kalbi oldukça e, parçalanmış durumda ve zaten burada iki kez teyit edildiği üçüncü kişi belki de e, bitirilmemiş e, ama geçmişte e, bırakılmış ilave bir üçüncü kişi. E, aklımızdaki kişi önce şu kalbinin durumunu ve şu eski olayları toparlaması lazım. Bu sebepten dolayı e, sessiz evliliğini de sorgulamakta. Çünkü o yüreğinin parça parça, duygularının parça parça olması işte hiçbir tarafa yeteri kadar e, yetemediğinin zaten onun gündemi şu anda ona gösteriyor. E, bu şekilde bölünmüş ve parçalanmış bir e, sevgi ya da bir kalp e, bize lazım mı? Bence biz de bunu e, sorgulayalım. E, birkaç parçaya bölünmüş bir kalpten bize nasıl bir e, artı gelebilir? E, aklımızdaki kişi burada da bize e, müjdelendiği ve söylendiği gibi bir şeyleri yoluna koymaya çalışıyor ve kendisini ortaya koymaya çalışıyor. Ancak şu sıkışmışlıktan önce çıkması gerekiyor. E, burada geçmişiyle ilgili bazı durumları halletmesi ve enerjisel olarak kendi alanını temizlemesi e, gerekiyor. Aksi halde bunu yapmadan bize doğru olan yol onun için kapalı olacak.
Büyük bir mücadele içinde kendisine haksızlık edildiğini düşünüyor ama aklımızdaki kişi önce kendisi kime haksızlık ettiyse bunları kabul etmesi gerekiyor. Kime dürüst olmadıysa, kimden ne tırnak içinde kendi çıkarı için işte tırnak içinde çaldıysa diyelim. Çünkü e, zamanımızın boşa harcanması ya da e, işte bizi hedefsizliğe sürüklemesi de aslında bir nevi enerji ve zaman hırsızlığıdır. E, o yüzden de aklınızdaki kişi, belki kendimi tekrar ediyorum şu anda, önce kendi alanındaki, kendi ekmiş olduğu ve e, dikenleri ve yaban otları temizlememiş olarak bıraktığı her şeyi temizlemesi gerekiyor. Ancak şu sıralar kendisi biraz depresif bir durumda. Evet, bir şeyler yapıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. E, doğru mu yapıyor, yanlış mı yapıyor onu da bilemiyor. O sıkışmışlığın içerisinde bir e, ipucu e, arıyor ama o konuda kendisinden başka ona hiç kimse e, yardımcı olamaz. Belki de şu anda, tekrar ediyorum, sessiz kalması başta kendisi için olmak üzere, sonra inanıyorsak eğer ki bizim birlikteliğimizin olası geleceği için e, evet daha e, hayırlı duruyor şu anda sessiz kalması. E, biz ona biraz zaman tanıyalım ve belki de burada çoğalan ve sınırsız olarak, sınırsız olarak özgür bıraktığı duyguları onu bize getirecek. Onun da niyeti bu ama önceden halletmesi gereken kendisiyle ilgili daha bir sürü şey var burada ve bu bilgi akışınızda sürekli tekrar ediyor sevgili tarot severler. Ee, suçluluk duygusu hissediyor dedik ya, kalbi o kadar çok bölünmüş ki yani şu anda bunu toparlaması gerekiyor. Bundan dolayı da bir suçluluk duygusu hissediyor aklımızdaki kişi. Bırakalım biraz bazı şeyleri düşünsün. O bazı şeylerden bazı dersler çıkarması gerekiyor. Çünkü karmik dersini de E, alması gerekiyor. E, yüklerini fark ediyor şu anda. O yüzden sessiz ve o yüklerinden kurtulması gerektiğini de biliyor. E, bazı sorumlulukları var ve bu sorumlulukları ya paylaştırması gerekiyor ya da bırakması gerekiyor. Bu sorumluluklar kendisi ya da bizimle ilgili olan sorumluluklar da değil, ayrıca tamamen e, biz kavramının, o ve ben den oluşan biz kavramının tamamen dışında olan o sorumluluklardan da özgürleşmesi gerekiyor. Ee, ve burası da de, e, teyit veriyor. Bu haldeyken eğer geri gelecekse ya da sessizliğini bozacaksa bu çok da uzun süreli bir geri dönüş olmayacaktır. Ve devam ediyoruz. E, aklımızdaki kişi geri dönmeyi tabii ki e, bunu istiyor. Ta, duygusal tamamlan, duygusal tamamlanmaya yolunun varmasını çok istiyor. O yüzden de önce e, bölük pörçük etmiş olduğu ve kimlere ne kadar dağıttıysa yüreğinden bunları toparlaması gerekiyor, yolunu yürümesi gerekiyor. Bu, bu, bu karmaşayı bizim alanımıza taşımadan hallettikten sonra ona o duygusal tamamlanma, yani o ve bize o duygusal tamamlanma bir şekilde müjdeleniyor. Gördüğünüz gibi sevgili tarot severler, yüzde yüz kötü ya da yüzde yüz iyi diyeceğimiz kavramlar söz konusu değil. Ne mutlak kötü vardır, ne mutlak iyi vardır. Biz bazı derslerden geçiyoruz ve derslerimizden geçtikçe karşı tarafta da ya da yanı başında da bizim için hediyeler var. Biz hediyelerimize odaklı olursak derslerimizden daha kolay geçebiliriz. Ve burada ben şunu eklemek istiyorum. Onu beklemeli miyim sorusuna buraya kadar akışınızdan gelen de şöyle bir şey var: duygunuza ve duygularınıza, siz ve o, biz e, oluşturduğunuz bize güveniyorsanız ona ve kendinize biraz zaman tanıyın. Biraz geride kalın ve gözlem yapın. Belli ki bir şeyleri yoluna koymaya çalışıyor ve yoluna koymadan da sessizliğini bozmak istemiyor. Buraya kadar akış bu ama şöyle şimdi burada bir değnek kralımız geldi ve şövalyemiz geldi ve burada da bir değnek şövalyemiz geldi. Biz ani hareketten ve ani çıkıştan kendimizi korumalıyız. Çünkü bir de aynı zamanda aklımızdaki kişi de bize doğru adım atmak istediğini artık biliyoruz ya. Bırakalım onun o enerjisi ne zaman oluşacaksa, ki bu çok uzak bir süre olmadığını söylemeliyim. İşte o adımı kendisi atsın. Böylece kendisi de biz de şunu göreceğiz ki o adımı, o ilk adımı attığında belki de işte derslerinden geçmeye başladığını kendisi de görecek. Belki de birçok şeyi halletmeye başladığını kendisi de görecek ve kendi adımını bize doğru bizim hak ettiğimiz şekilde daha özgüvenli bir şekilde Bize doğru gelecek. on yedinci arkana yıldız geldi. E, hayallerimize güvenelim ve e, gökyüzüne güvenelim. Biz gökyüzüne e, aklımızdaki kişiyle ilgili ne verdiyse gökyüzü bunu bize e, geri yansıtmaya başlayacaktır. E, ve belki de aynı zamanda aklımızdaki kişi için bu e, karmik sınavlardan, derslerden geçmesi için geçmişle ilgili, kendi geçmişiyle ilgili temizlemesi gereken durumlarla ilgili bir takım yardımlar edecektir. Belki de bu sıkışmışlıktan çıkabilmesi için ona bir takım yardımlar verecektir. Bu da güzel bir işaret ve son olarak Son olarak hem kendimiz ve hem a, kalbimizdeki ve aklımızdaki kişi bu süreci tamamen e, duygularımızı bir tarafa e, zarar görmemesi için duygularımızı e, korunaklı bir yere alarak tamamen serin kanlı ve e, akli selim süzgecimizin çalıştığı e, bir şekilde bu süreçten geçmeye çalışalım. Ancak o zaman işte bize vaat edilen bu duygular ve duygularla ilgili sınırsızlık ve kalbi, aklımızdaki kişinin kalbini, yüreğini toparlaması, kendi geçmişini toparlaması, tüm bunların üstesinden geleceğiz ve bize vaat edilen, müjdelenen o güzelliğe doğru adım atacağız. Buraya kadar şöyle sonuç sorusu, onu beklemeli miyim? Bütün kartlar size şunu söylüyor sevgili tarot severler. Biraz sakin olun, bir adım geride kalın. Aceleci davranmayın, sadece izleyin. Ama tabii ki bu şu da demek değildir. Beklentiye girerek bekleyin değil. Bakın burada bize bu kart bize ne söyledi? Duygularımızın, o güzel duygularımızı, karşılıklı olan o duygularımızı korunaklı bir alana alarak, yani beklentiyi e, olabildiğince indirerek tamamen serin kanlı bir şekilde bütün olaylara bakarak ve bu şekilde değerlendirerek biz kendi açımızdan olayın izleyicisi olalım. Eğer bunu başarabilirsek bize bir takım güzellikler müjdeleniyor bütün bu olan bitenin sonucunda. İşte böyle bir akışınız vardı. Kısa ve öz. Umuyorum ki beğendiniz. Umuyorum ki faydalı buldunuz. Ee, tekrar Lidya e, akışınıza katıldı. Ee, umuyorum ki e, umuyorum ki işte akışı takip etme olayınız bozulmadı. Lidya'nın kötü bir niyeti yok. Sadece sizin akışınıza eşlik etmek istedi. Onu söylemek istiyorum. Kendiniz için gönlünüzden ne geçiriyorsanız lütfen sizin gündeminiz olmasına e, dilediğimi unutmayın. E, ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aklımdaki kişi videosunda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle esen kalın.